Ve çok üşeniyorum. O yüzden yani deminden beri YouTube videosu izliyordum. Sonra fark ettim ki e, kitap okuyayım dedim. Şöyle kitap almıştım, göstereceğim. Almayı unuttum. Onu okuyacaktım. O kadar zordu ki. Tam demeyeceğim ama yani dedim neden? Ne aldım ben bunu? Bir dakika göstereceğim. Şöyle bir not. Böyle bir şey. Böyle bir şey. Oğlum çok havalı gözüküyor. Bu kadar. Bu kadar bir ders zaten. Ve yani sonunda M G H kanka işte M G M bir bölü iki bölü çarpı değil bölü değil çarpı M çarpı B kare. Garip sesler geliyor şuradan. Ben buradayım. Ee, şu an saçım da çok kabarık durduğu için çok saçımdan rahatsız oldum şu anda. Bunları toplayacağım. Böyle koyu makyajları. Burada kaç dakika işte bilmiyorum ama geri döndüm. Koyu makyajları çok seviyorum. Ama bana yakışmıyor. Kendime pek yakıştıramıyorum. O yüzden bir tık um, hmm, bakın ne bekleyin. Bugünlerde tükenmişlik sendromuna girmiş gibi hissediyorum.
Hmm, birkaç hayatımda bir şeyler değişti. Bayağı bir anda oldu. Hepsi bir anda oldu. Ve alışmak biraz hani şok da etkisi olduğu için daha yeni yeni alışmaya başlamaya çalışıyorum. Başlamadım bile, çalışıyorum sadece. Öyle. Ama yani bunlar evre, hayatımın her evresinde bu, bu tarz şeyler yaşadım. Hani hiçbir senede yaşamadığım hiçbir sene yok. Gerçekten yok. O yüzden hani arkadaş konusunda bahsediyorum burada. Bilmiyorum, arkadaşlıkları artık bilmiyorum. Kalıcı arkadaşlıklar var mı? Bana mı denk geliyor ya da gelmiyor bilmiyorum. Kalıcı arkadaşlıklar. Yani böyle sıkı dostluklar. Arkadaşlıklar tabii mesela yedi senelik tanıdığım bir insan var. Ama tanıdığım bir insan. Hani arkadaş. Tanıdık arkadaş. Yani böyle kategorilere alırsak birinci sırada değil. Daha düşük sıralarda. Arkadaşım arkadaşım ama böyle dediğim gibi ben bahsettiğim arkadaşlık kalıcı arkadaşlık, yakın arkadaşlık konusundaki kalıcı. Bir türlü yakın arkadaş kendim kafa dengim birini tam olarak kafa dengim birini bulmuştum. dört yıl arkadaş kaldım. Ya da üç, üç, dört yıl. Ee, sonrasında işte bir şeyler oldu. Tamam, bitirdim. Ee, ortak karar. Galiba, bilmiyorum. Ee, öyle tek bazen özlüyorum. Çünkü benim tam kafa dengimde. Sonra ben yaptım. Yapacak bir şey yok. Artık pişman olmak için çok çok geç. Aşırı geç yani. Ee, böyle yanaklarım çok büyük çıkıyor. Bu kadar ya. Neyse işte arkadaşlıklar falan bilmiyorum.